Değerli arkadaşlarım merhabalar. Baba Derslere hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisiniz umarım. Tatil nasıl gidiyor? Ne yapıyorsunuz tatillerde? Bununla ilgili de yorumlara yazabilirsiniz arkadaşlar. Biz de tatile girdik. Dünden itibaren ben kurs merkezinde çalışıyorum arkadaşlar. MEB öğretmeni değilim. Yani milli eğitimde çalışmıyorum. Çalıştığım kurs merkezinde de çok yoğunum. Haftada 6 gün full, sabah 8.30'dan akşam ta 7-7.30'a kadar. O yüzden çalıştığım günlerde günde bir tane video anca atabiliyordum. Bazen 2-3 günde bir atabiliyordum. Yoğunluğumdan ve yorgunluğumdan dolayı. Şimdi bir hafta tatilimiz var. Tatilde de bir yere gidemiyoruz. Kar yağdı. Aşırı derecede dışarıda kar var. Ben de ne yapayım dedim. Elimden geldiği kadar sizlerin istekleri doğrultusunda oluşturduğum listedeki konu başlıklarını taradım. Onlarla ilgili sorular bulup bulup sizlere çözmek istiyorum. Bu hafta içerisinde günde 2 ya da 3 video çözmeye çalışacağım. Yani YouTube'a yüklemeye çalışacağım inşallah bir aksilik olmazsa eğer. Arkadaşlar vakit kaybetmeden hemen ilk sorularımızı çözelim. Sizler için 2 tane soru ayarladım. Bilgisarmal yayınlarının tyt matematik 15'li branş denemelerinden sınav ayarında 2 tane güzel temel kavramlardan soru ayarladım arkadaşlar. Hemen şimdi onları çözmeye başlayalım. Sıfırdan farklı A ve B tam sayıları için A artı kök A kare eşittir 0, B eksi kök B kare eşittir 0 eşitleri veriliyor. Buna göre A bölü B negatif tam sayıdır. A çarpı B negatif tam sayıdır. A artı B toplamı negatif tam sayıdır. İfadelerinden hangileri her zaman doğrudur? Şimdi arkadaşlar köklülerle ilgili özellikle karekök yani çift dereceli köklerle ilgili şöyle bir özelliğim var. Bu karekökü yer ama içerideki sayı dışarıya yani çift köklerde içerideki sayı dışarıya pozitif çıkamayacağı için pardon negatif çıkamayacağı için sayı nasıl çıkar arkadaşlar? Mutlak değerle çıkar, tamam mı? Yani direkt A diye çıkmaz. Mutlak A diye çıkar. Şimdi hemen bunu düzenliyoruz. Ne yapalım? A'yı karşıya atalım. Bu adam mutlak A diye çıkmıştı. Mutlak A eşittir. A karşıya geçince eksi A olur. Aynı mantık. Bu adam mutlak B diye çıkar. Mutlak B'yi karşıya atalım. B eşittir. Mutlak B olur. Şimdi arkadaşlar mutlak değerin özelliği neydi? İçerideki sayı negatifse önüne eksi alarak çıkarım. Bu adam önüne eksi alarak çıkmış mı? Dolayısıyla A sayısı neymiş arkadaşlar? Negatif sayıymış. İçerideki sayı pozitifse aynen çıkar. Bu adam da aynen çıkmış. Dolayısıyla B sayısının işareti neymiş arkadaşlar? Pozitifmiş. Şimdi öncüllere bakalım. A bölü B negatif tam sayıdır demiş. A sayımız eksi yani negatif. B sayımız pozitif. Eksiyi artıya bölersem eksi. Negatiflik tamam. Ama tam sayıdır diyor. Arkadaşlar A ve B tam sayı. A bölü B tam sayı olmayabilir ki her zaman doğru olacak diye bir kayda yok. Mesela A'mız eksi 2 olsun. B'miz de artı 3 olsun. Eksi 2'yi 3'e bölerseniz ne olur? Eksi 2 bölü 3. Yani negatif bir rasyonel sayı gelir. B'miz kesinlikle doğru değildir. Zaten her zaman ya da daima ya da kesinlikle doğrudur sorularında Bir tane olan o gıcığı bulacaksınız, tamam mı? Bir tane o sistemi bozan olmayanı bulduğunuz zaman bir tane bile bulsanız her zaman doğrudur. Kesinlikle doğrudur. Daima doğrudur diyemeyiz. Gitti. Tamam. Şimdi ikinci ifadeye bakalım. A çarpı B negatif tam sayıdır. A'mız eksi B'miz artı. Çarptığım zaman negatif gelir. İkisi de tam sayı olduğu için iki tam sayının çarpımı da daima nedir arkadaşlar? Tam sayıdır. 2 kesinlikle doğrudur. <clears throat> A artı B toplamı negatif tam sayıdır. Şimdi arkadaşlar A artı B toplamının ben negatif ya da pozitif olduğunu bilemem. Şimdi tam sayıdır. Kesinlikle iki tane tam sayının toplamı tam sayıdır. Bu doğru. Ama negatifliği pozitifliği bilemem. Mutlak değerci hangisi daha büyükse sonuç onun işaretidir. Mesela A'mız eksi 2, B'miz artı 3 olsun. Değil mi? Bunları topladığım zaman ne gelir? Artı 1 gelir. Mutlak değer 3 büyük olduğu için 3'ün işaretini aldım. Ama A'mız eksi 8, B'miz artı 4 olursa sonuç ne gelir? Eksi 4 gelir. Mutlak değerci 8 eksi 8 yani 8 daha büyük olduğu için 8'in önündeki işaret sonuca konur. Bu daima doğrudur diyemem. Bu da gitti. Cevap nedir arkadaşlar? Yalnız 2. Şimdi diğer sorumuza geçelim. Hemen şöyle yaptım. Bu değil. Evet bu. Devam edelim arkadaşlar. A, B ve C asal sayılar olmak üzere A artı C kare eşittir B kare olduğuna göre ifadenin hangileri doğrudur? Şimdi arkadaşlar benim bir şey dikkatimi çekti burada. A, B, C asal sayı, bunu yorumlaması biraz daha kolay olacak. Burada B kare C kare. Şimdi ben bu B kareyi ya da C kareyi karşıya atarsam burada bir iki kare farkı geliyor sanki. Dikkat edin. B kare eksi C kare eşittir A oldu değil mi? Şimdi ben bu iki kare farkını açarsam B eksi C çarpı B artı C ne olur arkadaşlar? A olur. Şimdi değerli arkadaşlar, A bir asal sayıdır. Asal sayının çarpanları nedir? Ya kendisidir ya da 1'dir. Tamam. Ya kendisidir ya da 1'dir. Şimdi böyle yorumlarsam B eksi C'yi bulurum. Nasıl bulurum? B eksi C eşittir 1 ise B ve C asal sayılardır. İki tane asal sayının farkı 1 ise bu asal sayılar 3 ve 2 olmak zorunda. Çünkü 3 ve 2 olan sayılar sadece ardışık sayılardır. Diğerleri ardışık değildir. Ardışık sayıların farkı 1'dir değil mi? B'yi 3, C'yi 2 buldum. B artı C'yi de bulurum arkadaşlar. 3 ile 2'nin toplamı 5. A'mız ne geldi? Zaten B artı C A'ydı. 5 geldi. Ama herkesi buldum şimdi. B'yi, C'yi, A'yı buldum. Şimdi yorumlayabilirim rahat rahat. B eksi C tektir. Evet. B eksi C 1 geldi. Tektir. Bu doğru. B artı C asaldır. 3 ile 2'yi topladım 5. Çünkü B artı C A zaten asal. Bu da doğrudur. B çarpı C çift sayıdır. B ile C'yi arkadaşlar 3 ile 2 buldum. 3 ile 2'yi çarparsam çift sayıdır. Bunlar da nedir? Doğrudur arkadaşlar. Evet. Umarım çözümlerim sizler için açıklayıcı faydalı olmuştur. Bir sonraki videomda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.